Halkın Seçimi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Metropoll Araştırma'nın her ay yapmış olduğu Türkiye'nin nabzı çalışmasında yer alan bu pazar erken bir milletvekili seçimi olsa hangi siyasi partiye oy verirsiniz adlı çalışmayı sizlerle paylaşıyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız, iyi seyirler. Tabloda görüldüğü gibi Milliyetçi Hareket Partisi barajın altında kalıyor ve Cumhur İttifakı'nın oyları gitgide düşüşe geçmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi'nde önceki anketimize göre biraz düşüş görülmektedir, öteki yandan İYİ Parti yükselişini korumaktadır. Tablomuzda yeni kurulan partilerin yükselişte oldukları da görülmektedir. Bu pazar erken bir milletvekili seçimi olsa hangi siyasi partiye oy verirsiniz? AK Parti, %31. CHP, %17.4. İYİ Parti, %9.5. MHP, %7.2. HDP, %8.9. Deva Partisi, %1.5. Memleket Hareketi, %0.9. Saadet Partisi, %1.1. Diğer partiler, %1.2. Kararsızım, %7.3. Cevap yok, %7.3. İttifaklara göre oy dağılımı. Cumhur İttifakı, %38.2. Millet İttifakı, %28. HDP, %8.9. Diğer partiler, %4.7.
Kanalımızı ziyaret edip halkın gündemini bizimle beraber belirlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini de açarsanız, her yayınladığımız videomuzdan ilk sizin haberiniz olur ve bizimle birlikte halkın gündemini takip etmiş olursunuz.